Geçen hafta yaşadığım olayı hala anlamlandıramıyorum. Reddit, lütfen bana bunun mantıklı bir açıklamasını yap. Gece saat 2 gibi evde tek başımaydım. Dışarıdan hafif bir uğultu sesi geliyordu ama önemsemedim. Tam yatmaya hazırlanıyordum ki koridordan bir tık sesi duydum. Sanki biri kapının önünde yürüyormuş gibi. Önce rüzgar sandım, sonra telefonuma baktım ve güvenlik kamerasından kontrol etmek istedim. Kamerayı açtım ve donup kaldım. Evde sadece ben olmama rağmen koridorda gölge gibi bir şey hareket ediyordu. İnsan şekline benziyordu ama net değildi. Kamera tam odaklanacakken görüntü kesildi. Panik oldum. Mutfaktan bıçak alıp kapıyı yavaşça açtım. Koridor tamamen sessizdi ama yerde küçük bir kağıt parçası vardı. Kağıdı açtığımda üstünde sadece tek bir cümle yazıyordu. Beni görmeyine az kalmıştı. Elektrikler bir anda gitti, telefonum da kapandı. Donup kaldım. Karanlıkta sanki biri nefesimi dinliyordu. O an hayatımda ilk defa bu kadar korktum. Yaklaşık 10 saniye sonra ışıklar geri geldi ve her şey normale döndü. Ama kamera kayıtlarına baktığımda o kağıt yoktu, gölge yoktu, hiçbir şey yoktu. Sanki bütün olay benim beynimde yaşanmış kimi. Ama o kağıdı hala saklıyorum. Çünkü birisi onu oraya bırakmış olmalı. Evde yalnızdım. Ama gerçekten yalnız mıydım?